Cümleten e, selamünaleyküm arkadaşlar. Dün başımıza talihsiz bir olay geldi.
Evet. Gözlerim bana baksın. Gözlerim.
Sana bakıyorum abi.
Göz, göz, bana, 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 o bana odaklan. Yani bana odaklan.
Pardon filminin kısa bir versiyonu mu diyelim buna ne?
Kardeş bana, ka, kardeş.
Pardon filminin e, fragmanı mı diyelim, ne diyelim? Yani hatta pardon filmi de değil ya.
Evet. Tamam kafa yapın.
Ay çok pardon, ay çok özür dilerim hatta.
Tamam.
Tek pardon değil.
Evet. Gözlerimi kapan bana, bana, o, bana odaklan.
Arkadaşlar dün şu tarafa gelir misin?
Odaklan. Tamam algılamıyorum. Bak bak.
Ya
Buyur. Bak bozuldu şey. Neydi o ya? Neydi o şey ne?
objektif.
Şey, şey bozuldu şey.
Açı bozuldu. Azı açı. Kamera açısı bozuldu.
Şey yani. Ha şey. Dikkat, dikkatim dağıtıldı.
Dikkatim dağıldı. Ha.
Ha bak da dikkatim dağıtıldı.
Mehmet abicim, Mehmet abicim tam tam şu an gözüne bakarak konuşalım.
Dikkatim dağıtıldı. Dağıtıldı. Bak dikkatim dağıtıldı. Bak gitti.
Git eve git istersen.
Yok ha. Tabii.
Arkadaşlar dün e, talihsiz bir olay yaşadık. Yanlış bir anlaşılmadan dolayı. Dün Mehmet abimizi e, yani güler misin, ağlar mısın bilemiyorum ama yani dün gerçekten şok geçirdik tüm Mersin halkı olarak, bizler olarak. Büyüyünce arkadaşlarımız da illa ki şaşırmıştır. Dün Mehmet abi emniyet evinden sabah saatlerinde alıyor arkadaşlar.
Evet ben.
Evet. Yanlış duymadınız. Sabah saatlerinde Mehmet abi emniyet evinden alıyor. Sebebi ise onu da açıklama getireyim ben. Ondan sonra söz hakkını sana vereceğim Mehmet abicim.
Evet ben de güzel giyindim. Mutlu mutluydum.
Olayı bir dükkan yanıma gelecektin.
Çok mutluydum, sevinçliydim. Dedim ne zaman Ahmet'ime kavuşayım.
Tıp polisler geldi evinden aldı.
Mutluydum bu. Tık Allah'ım yarabbim. Bu olacak iş diye.
Arkadaşlar olayda ee, Mehmet abimizi tüm ülkede biliyor.
Bu olacak iş diye.
Zaten yüzde seksen raporlu olduğunda herkes biliyor.
Evet. Evet evet. Özür, ya bana özür de.
Kimliğinde de özürlü yazıyor zaten.
Dil, özürlü geçiyor. Dil de neyse.
Ee,
Öyle göster. Göster öyle gösterin.
şimdi Mehmet abimiz siyasette hiçbir alakası olmayan bir insan.
Ya,
Ee, şuradaki sokak, sokak röportajındaki hanımefendi diyor ki oyunuzu kime vereceksiniz?
aynen öyle. Aynen öyle.
Mehmet abi de yani o ne, neyse her neyse her neyse kimseye konuşmak yok bundan sonra.
Ne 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 tebe ne ne tebe ne tebe ne tebe. John'un mu? Jo, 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 ha bir dakika John'un. John çekti ben diyeyim.
Sana bundan yok buna Mehmet abi konuşma yasağı getirdi sana.
John, John, John'un ben çektim ben diyeyim.
Dışarıda konuşma yasağı getirdi.
He.
Çünkü Mehmet abimiz arkadaşlar ne söylenirse ne söylenirse adam doğru söylüyor. Neyse e, olayı dağıtmayalım. Mehmet abimiz orada hayır orada kime oy vereceksin dedi. Tayyip Erdoğan'a oy vereceğim dedi.
Evet.
Çünkü yani şöyle bir şey söyledi. Neden dedi Tayyip Erdoğan'a oy vereceksiniz? Mehmet abi de hani bilmediği için diktatörlüğün güzel bir şey olduğunu, iyi bir şey olduğunu sanarak övgü anlamında, övgü mahiyetinde çünkü dedi Tayyip Erdoğan diktatördür, ona oyumu vereceğim.
Evet, evet. Evet, aynen öyle, aynen öyle.
Ama bu adam neyin ne olduğunu zaten bilmiyor. Yani lafın nereye gittiğini de bilmiyor. Yani bu cümle yüzünden bu adam sabah saatlerinde, erken saatlerinde evinden alınıp hanımın peşinden hastaneye, önce önce emniyete çekiliyor bu adam.
Evet yani. He.
Ondan sonra hastaneye rapor mapor. Ondan sonra hastaneden sonra savcılık.
Evet. Evet.
Yani bu yani gerçekten çok komik bir durum arkadaşlar.
Evet.
Yanlış anlamayın. Çok komik bir durum. Ee, Ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Mehmet abi söz sende ya. Buyur abi.
Evet e, e, arkadaşlar bu hiç hoş bir şey değil. Ya hiç hoş bir şey değil. Yani e, günahsız bir insanı çekip polis benim evimden alıyor.
Yani biz suç mu ettik sabah dört buçukta Avrupa'ya kaçmadık diye <laughs> yani.
Suç mu değil mi? Yani arkadaşlar.
Yani ben bu adamı Avrupa'ya kaçırmadım diye sabah saatte suç mu işledik?
Te, evet arkadaşlar burada taciz olayı da yok. O da yok. Burada taciz olayı da yok.
Planlar kurulmuştu.
Ki laf, laftan ki arkadaşlar arka banlara laf satmadık.
Halbuki saat dokuz on gibi Mehmet abi Avrupa'ya kaçırıyorduk.
Bu nedir ya sabah sabah? Polis geliyor benim evimden alıyor.
Bir de senin ne olduğun belli babacığım. Doğru mu? Ne olduğun belli derken yani sen özgür bir insansın.
Lan evet.
Sen doğal bir insansın.
Evet. Evet. Ben kendi halimde bir insanım. Kendi halim.
Yani bu adamın emniyette ne işi var? Bu adamın arkadaşlar bu adamın ee, hastane raporuyla ne alakası var?
Ben ne? Ben yani evet.
Zaten elimize raporlara gitmişiz. Zaten bu adamın raporları mevcut.
Ben zaten e, ben evet ben zaten Ahmet Bey de biliyor.
Yani bu adam savcılıkta ne işi var bu adamın?
Ben e, Ahmet Bey de biliyor.
Tamamen yanlış anlaşılmadan dolayı biliyoruz.
Sakımdan ben böyle yapıyorum bak. Sakımdan böyle yapıyorum. Ben günahım bak. Ben rahmetli babam gibi.
Suçun günahın olmadığı halde böyle yapıyorsun.
E, Ahmet Bey, Ra, Ahmet Bey rahmetli babam gibi sakımdan böyle yapıyorum.
Neyse.
Ya bak böyle yapıyorum ya. Ya ben utanıyorum ya.
Neyse bir yanlış anlaşılmadan dolayı, yanlış anlaşılmadan dolayı bir olay oldu.
Bak rahmetli bak.
Tatsız bir hadise oldu, yaşandı.
Ra, evet rahmetli babam bak abi abi.
Umarım bir daha böyle bir şeyler yaşanmaz diyoruz arkadaşlar. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Vaktinizi aldık. Mehmet abicim sözü sana bırakıyorum.
Evet. Şöyle tamam.
Burada beni dinlemek mecburiyetinde değilsiniz.
Ya arkadaşlar.
Yanlış anlamayın. Hepinizden özür diliyorum. Hani Mehmet abi söyleyemez, açıklama yapamaz. Ben sizlere açıklama yapayım dedim.
Evet, evet, evet.
Şimdi söz konusu Mehmet abi de. Buyur abicim. Abi hoş geldin.
Evet, e, söyleyeyim. E,
Nasılsın abi, iyi misin?
evet, söyleyeyim.
Sağ ol abi.
E, Ahmet Bey, e, Ahmet Bey, buyurun söylemek ne, ne, ne yani ne?
Buyur abicim, seni dinliyorum. Dün yaşanan hadiseyi anlatır mısın abi?
Evet arkadaşlar, dünkü yaşanan hadise çok üzgünüz.
Çok üzgünüz.
Yani e, e, iç verici bir şey değil ve şey yani hoş bir şey değil arkadaşlar. Hoş bir şey değil. Arkadaşlar, arkadaşlar benim günahım olmadığı halde polis beni evimden alıyor.
Suçun günahın olmadığı halde.
Yanlış.
Sonra ne oldu abi?
Arkadaşlar bayan burada benim beni çekiyor. Yo diyor siyaset, lakarı siyaset konuşma benim yanımda. Benim de niye siyasetten bahsediyor?
Hı.
Polis de sabah geliyor, beni evimden, evimden alıyor polis.
Evet, sonra ne oldu?
Ha. Hallettik.
Ne Yaşananlar neydi ama?
Hallettik.
Aldılar götürdüler.
He. İşte imza attım.
İşkence gördün mü baba?
Yok abi ne işkencesi ya.
<laughs>
M, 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 bu, M, B, Mehmet Bucak. İmzaladım ben. İmza güzel imzaladım. Güzel imzaladım. Nedir yani?
Yani polis gelen alan, evinden alan arkadaşlar da yani onlara diyor ki ne? Yani biz şikayet üzerine geldik. Yoksa Mehmet abi biliyoruz, tanıyoruz ama bizim elimiz mahkum.
Peki e, e, bir dakika Ahmet Bey.
Onlara sağ olsunlar güzel bir şekilde almışlar.
Bir dakika e, Ahmet Bey, a, bir dakika Ahmet Bey'in lafını kestim bir dakika.
Tabii ki öyle kapıya falan kapıya balyoz falan vurdular mı dayı?
Bir dakika. Ben, bir dakika.
Nasıl aldılar seni?
Ha bir dakika Ahmet Bey ben diyorum ki acaba bu bayan beni kıskanıyor.
Olabilir.
Ha bak kıskanıyor ki
Şimdi bayanla alakalı bir durum yok. Senin evine senin evine keskin nişancı falan var mıydı binada sağda solda?
ama çeken o. Çeken o. Bak çeken o. Yok vallahi vallahi ben gibi şey gibi bakan gibi.
<laughs> Yani ne bileyim yani helikopter falan dönüyor muydu kafanın üstünde? Var mıydı öyle bir şey?
Vallahi şey bakan gibi değil mi?
Öyle bir mevzu var mı? Ne bakan abi, senin evinden şafak baskını evinden aldılar.
E, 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 Erdoğan, Erdoğan bakan gibi değil mi?
Değil mi değil mi? Değil mi? Ne? Yok yok.
Yine kendini alacağız.
Yok.
Siyasi konuşma abi.
E, değil mi? Bak ha.
Ne, ne Sayın Erdoğan ne Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, hiç kimse hakkında siyasi konuşmuyor.
He, bitti bitti. E,
Sana siyasi konuşma yasağı getirildi abi.
abi benim suçum yok.
Çünkü bacağına kelepçe takıldı. <laughs> Şaka yapıyoruz abi.
A, a, şaka.
Öyle kelepçe melepçe yok arkadaşlar.
Yok abi bayan söyletti. Ben söyledim.
Şimdi bayan sana söyletmedi. Bayan sana kime oy vereceksiniz dedi. Sen de bilmeden
Ama şimdi bir dakika. Şimdi vallahi abi atasözü. Bayan kendi denize atsa ben de mi atayım? E, Kemal, Kemal Kılıçdaroğlu diktatördür. Acaba ben diyorum ki yani tekrar, tekrar beni emniyete alır mı?
sen diyor Kemal Kılıçdaroğlu diktatör desen beni emniyet olur mu demek istiyorsun?
He.
Emniyet alır mıydı?
He alır mıydı?
Yine alırdı belki, bilemeyiz.
Hiç belli
Niye?
Bu sefer Kemal Kılıçdaroğlu gelir de evinden alır seni dayı.
olmaz.
Yok yok.
<laughs> Yok, çay içmeye götür seni. Çay içmeye.
Zannetmiyorum.
Çay içmeye.
Belki bir dakika. Belki de yanımdan öperdi. Yanımdan öperdi. Bak çok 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 dürüst bir insan. Güler yüzü tommuş bir insan. Belki yanımdan öperdi. Ona bir çayda yemek de yapardım.
Kim, hangisi o?
Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Kemal Kılıçdaroğlu kim?
Güzel insan. Güzel.
Kim kim?
Ee, ne?
Kim?
Bilmiyorum ki, bilmiyorum.
Neci bu adam?
Söylemek istemiyorum.
Yok <laughs> hayır hayır.
Demin açıklamak istemedim.
Şimdi, <laughs> şimdi bayağı bir şey.
E, kendisi bakan, bakan.
Kim Kemal Kılıçdaroğlu? Bakan değil, bilemedim.
Değil mi? Ne?
Değil.
E, ne?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Bilmiyorum şimdi. Demin bir eti bak demin ben sana dedim ben.
Şimdi siyah ben konuşamam artık siyasi. Yani.
Burayı değil mi?
Kemal Kılıçdaroğlu da Cumhurbaşkanı adayı.
Çünkü ha ama bak bak e, değil.
Ama siyaset bizim işimiz değil. Siyasette hiçbir işimiz olmadı.
Ya ya Ahmet Bey be, evet.
Burada şimdiye kadar hiçbir partiye desteğimizi söylemedik.
Ahmet Bey hayatımda oya gitmedim ben.
Hiçbir partiye oy vereceğimizi söylemedik.
Bak bir dakika. Ben hayatımda oy kullanmadım ki.
Hiçbir partiyi de karalamadık.
Tamam.
Çünkü siyaset bizim işimiz değil.
Tamam.
Bizi alet olamayız böyle siyaset işlerine.
Tamam. E Ahmet Bey ben Ahmet Bey ben hayatımda daha ömrümde oy kullanmadım ki ben. Oy bile o kadar atmadım ben. Vallahi kutuya, kutuya kadar atmadım ki ben.
Doğru söylüyorsun.
Bak benim hanım gider.
Abi sen oy kullanma hakkın yok.
Aa, yok abi yok ki.
Öyle bir hakkın yok.
Benim eşim gitti. Kardeşim gitti. Ablam gitti.
Peki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kime oy vereceksin?
Babam annem gitti. Ben hiçbir ben gitmedim.
Sana bir şey soruyorum.
Yattım evde yattım.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kime oy vereceksin?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde söyle bana söylemek istemiyorum.
<laughs> Allah Allah. İşte bu. İşte bu.
Söylemek istemiyorum.
İşte bu.
Çünkü benim başım ağrıdı.
İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Bizim işimiz olmaz.
Bak abi ben başım ağrıdı.
Hiç işimiz olmaz. Arkadaşlar seçim tarihi <laughs> olsun.
Yok abi istemiyorum.
Arkadaşlar hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz.
Başımızda bu seçim başımız ağrıdı ya.
Bir yanlışımız olduysa hepinizden affola. Dediğim gibi hiçbir şekilde siyasete alet olmadık ve hiçbir şekilde siyaset yandaşı olmadık.
Evet.
Hiç kimseyi burada desteklediğimizi söylemedik. Ben içmiyorum. Ve hiç kimse siyasi, şu siyasi iyidir, A parti, B parti yorumu yapmadık. Yapmayız da işimiz olmaz. Biz esnaf adamlarız.
Evet, evet.
Mehmet abimiz de burada sayın mağaza müdürümüz.
Evet. Arkadaşlar ben de açık bırakıyorum. Arkadaşlar ben de kardeşim Ahmet'i, ben Ahmet kardeşim benim. Buradan bir görem bu. Bu, bu bir.
Allah sizi.
Bu iki, bu üç. Bundan sonra huylanmıyorum ben. Huylanmıyorum. Yok çünkü güzel insan. Yok abi.
Arkadaşlar hepinizi çok çok seviyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bir dakika ben bir dakika. Arkadaşlar dün ben Ahmet'e neden kızdım? Milletin yüzüne Ahmet'i çattım ben.
Almacı Böyle bir şey yoktu.
Tabii dün dün bir de cez, şeyden çıktı, emniyetten çıktı, savcılıktan çıktı, bir de bana caz yaptı burada, bağırdı çağırdı.
Ben zoruma gittim. Sinirlendim ben. Zoruma gitti. Bir de, ara, bir de ara, arabaya binmedim. Ara, araba, araba binmedim valla.
Evet, evet. Arkadaşlar buradan hepinizi çok seviyoruz. Hepinizi çok sayıyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Dediğim gibi hiçbir şekilde siyasi, hiçbir şekilde işimiz olmaz.
Evet. De, olmaz arkadaşlar.
Olmadı da, olmayacak da ve hiçbir zaman bizle, bizle alakalı, siyasetle alakalı şu parti bu parti iyidir veya kötü diye duymayacak, duymadınız, duymayacaksınız da.
Olmaz. Olmaz ha. Evet.